Üniversitesi'ne gitti. Çevreye rastgele ateş açtı. Sınıflara saklanan öğrenciler ve personel kapıların önüne barikat kurdu. Bazı öğrenciler ikinci katta bulunan pencerelerden atlayarak kurtulmaya çalıştı. Olay yerine ilk ulaşansa bir trafik polisi oldu. Güvenlik güçlerine ateşle karşılık veren saldırgan kısa sürede yaralı olarak yakalandı ve gözaltına alındı. Silahlı saldırının ardından kanlı bilanço ortaya çıktı. Rusya Sağlık Bakanlığı saldırıda daha önce 8 olarak açıklanan ölü sayısının 6 olarak güncellendiğini bildirdi. Saldırıda 9'u ağır, 20 kişi de yaralandı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Saldırının nedeni hakkında herhangi bir bilgi verilmedi. Ancak şüphelinin psikolojik sorunları olduğu iddia ediliyor. Türkiye saldırıyı kınadı. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında hayatlarını kaybedenlerin ailesine ve Rus halkına taziyelerimizi iletiyor, yaralılara acil şifa diliyoruz ifadeleri yer aldı.